Ve nasıl yaptıklarını size şimdi anlatacaklar, tamam? Sessizce dinleyin, yorum yapmayın. Sonra kendi içinizde yapabilirsiniz. Arkadaşlarınız emek harcamış, sadece dinleyin, tamam? Ses çıkarmak yok, tamam? Başlayın. Önce adını, ürününüzün adını söyleyin, ne işe yaradığını söyleyin. Hangi malzemeleri kullandığınızı söyleyin.
Arkadaşlar, şeyimizin, makinemizin adı süper makine.
Aa, bitti bile.
Bunları şu şeylerden yaptık. Pil ve çay kaşığı ve kapağı.
Hangi amaçla yaptın, neyi, hangi işi kolaylaştırıyor onu anlat.
Bu şu işimizi kolaylaştırıyor arkadaşlar. Bunu kaldırdığımızda çayı karıştırıyor ve
Otomatikman çay karıştırma makinesi yani. Tamam? Gösterelim şimdi.
Çekiyor.
Altından tut.
Video için video.
Onur, sen de bir saniye, çocuklar dur, iki taraflı gösterecekler.
YouTube'a gönderin.
Bir dakika.
Otur bakayım şuraya. Sen kalktın mı arkadaşlar oturuyor.
Dur ben yardım edeyim.
Ay ne kadar güzelmiş. Süper ya.
Piller zayıf olduğu için.
Ha, Onur bir de şu tarafa doğru geç. Yan taraftan arkadaşlarımız görsün. Şu şekilde çalıştırın.
Ne yapmışlar?
Ben Elimde pille geldim.
Ya koçum be.
Oraya
Vallahi. Bak demin hiç ses çıkmıyordu. Oyuncağı gördüler ya.
Kime diyorum ben? Otur yerine.
Evet.
Arkadaki bir, iki, üç, şuraya kadar ayağa kalkın.
Emine'ye bak.
Tamam.
Hadi bakalım anlatsın artık.
Öğretmenler, öğre, değerli öğretmenlerim, arkadaşlarım, benim bu yaptığım şey e, yeni evlenenler e, balayına değil de bir yere gideceklerinde evleri olmayınca bu arabayı alıyorlar.
Balayı yapar değil mi? Ha.
Bu arabayla e, istedikleri yere gidiyorlar, pikniğe gidiyorlar. Arabalarında e, şeyli, e, yiyeceklerini şeylerini yapıyorlar. E, bunun olduğu yerleri neresi mutfak, neresi şey olduğunu tanıtacağım. E, burası balkon. Bunun iç yanında e, şey bu mutfak var, oda var. Burası da banyo ve tuvalet. Bu kadar. A, bu şoför bunların ım,
Şoför.
Bu adamların da şoförleri var. Şoförlerinde burada direksiyonları var. Direk, direksiyon. Ondan sonra burası ızgı, mangal yaptıkları yer.
Bayağı zenginmiş değil mi bu adam?
En, güzel, en güzel.
Şoför bile tutmuş.
Bu arabada babasından emanet.
Ha. Ha.
Babam sağ olsun.
Mirasmış babam sağ olsun.
Kullanalım biz bunu, aşağıya koyalım.
Evet, onu aşağı indirelim.
Ben değil, çocuk yaptı abi. Ben niye yapayım? Bardağı sallıyor.
Davut sen bunu bir yere gönder ya.
Ben yapmadım ki.
Hayır hayır, çocuk adına bu buluş gözlem şeyine, bilim çocuğa falan bunu gönderin ha.
Tamam mı?
Şu anda var mı öyle bir
Şey, ben bilim çocuğu bu şeyine bakalım.
Çayı biraz dışarı döküyor.
Olsun, altına tabağı alacak. Bir şey olmaz.
Hızlı gittiğinden
Zamanla o da orada.
Nerede çekiyor?
Bir yere toplamak için şey yapmış. Zemin olur.
Zaten şöyle şey yarıyor.
Önce ismini söyle icadının.
Enerji
Mucize.
Bu noktaya odaklanmak.
Şöyle yarıyor.
Evet dinle.
Biz icadımızı şefkatli yaptık. Ee, icadımız ismi şefkatli koymamdaki ilk sebep e, karanlıktan, karanlıktan korkanlar için yapmıştı. Ee, karanlıktan korkarken bunu yakarız. Uyuduktan sonra annemiz babamız söndürür. Biz de karanlıktan korkarız.
Yani gece karanlık olduğu zaman kalktığımızda etrafımız karanlık oluyor ya. Arkadaşımız bundan çok korkuyormuş. Bu şekilde yastığının etrafına şeyleri, ampulleri yerleştirerek hemen görmemizi sağlıyor yani.
Düğmeye mi basman gerekiyor illa?
Bir de düğmesi mi var lan?
Yanıyor mu? Ha.
Peki bunlar da ne markası tercih için?
Aha.
Harika harika.
Kısa olsa da derslerimizi yapabiliriz. Bunun için adını çalışkan kalem koyduk.
Göster ama.
Nasıl çalışıyor?
Yanmayacak mı?
Öğrenciler ne demeyecekti?
Artık bundan sonra bahane yok. Yok elektrikler gitti, dersimi yapamadım. Yok.
Yok, göster.
Göster göster.
Yanmıyor mu? Bir görelim.
Şu an için yanmıyor ama mantığını göster. Pil var.
Sessiz ol, bu güzel bak.
İcadımın adı Titiz. Bunu, bunu, kullanmak, bunu yapmak için şu aletleri kullandım. Mot, dönen motor iki tane. Yiğit Türk'ten söktüğüm dönen motor yine. Buradan da yer, yelpaze şey etmek, şey etmek için söktüm oyuncaktan. Bunda da Japonya şeyle yaptım. Bunda kasetten söktüm.
Kasetin ses açma şeyi.
Bunu yapmamın amacı, bunu yapmamın amacı Hmm, hani ders çalışırım, bir öğretmen ders çok ders verir. Ondan sonra eve giderken yaparız. Orada da yanlış yaparız, sileriz ya silgi. Silgiyle sildiğimizde e, basar e, şeyi. Ondan sonra biz de bas, basarken e, rahat çalışamayız. Bunun için bunu e, temizler, temizler tuttuğumuzda temizler.
Göster.
Göster bakalım.
Elektrik
Harika.
Vantilatör ya.
Serinlemek için de kullanılıyor. Yazın. Tabii çok amaçlı.
Evet, serinlemek için. Aferin. Lambası var ya.
Şey, icadımın adı Umut Işığı. Çoğunuzun da bildiği gibi hep elektrikler gider bazı zamanlar. Bir gün ödevlerimizi yaparken elektrikler gittiğinde zarar şey, bunu kullanabiliriz. Hiç elektrik kullanmadan iki pil ve iki tel kullanarak şey yapabiliriz. Bunu ikisini, iki teli birbirine değdirince yanıyor.
Sinan büyüyünce sen de yapacak mısın şey Sinan?